Girmeden önce efendim kamera o kadar güzel gösteriyor. Ondan sonra yayına yayın başladığında e, madi gösteriyor. Ben anlamadım yani. Telefonumdan mı kaynaklanıyor, kamera ayarlarından mı kaynaklanıyor? Anlamadım gitti yani. Aa, ben de hazırlandım efendim, şeye gideceğim. Ee, köpekleri tıraş, tıraşa götüreceğim. Ee, arkadaşımdan haber bekliyorum. Hazırlandım. Baksanıza. Ya e bari dedim bir kahve içeyim de dedim. Biraz dedim konuşayım dedim. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Hı? Her zaman benim saçıma peruk diyenler. Ne oldu? Daha da boyatmadım yani. Çıkınca boya da alayım. İyi aklıma geldi. Ya. Evet, hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok? Doğal olduğu çok belli demiş. Evet, teşekkür ediyorum. Yok kız, biraz böyle hani e, birkaç gündür böyle taramamıştım. Ondan sonra e, biraz böyle üzü- hüzünlüydüm. Ondan dolayı e, şey oldu canım. E, herkes peruk diyordu benim saçıma. E desinler, ben alınmam ki. Görüyorsunuz ne videolar çekiyorum. Her şeyden önce kendimle barışık olan bir Sibel Baysal'ım yani. Değil mi? Ay bir şeye çok şey yaptım. Bir video çekten. İşin gücün yok, eğil böyle konuk gönderiyorlar. Hiç bana fırsat vermezler burada konuşayım yani. Abla bir şey sorabilir miyim? Sor kız. Ne soracağım? Sor bakayım. İyi yayınlar demiş Sude. Merhaba, merhaba Sude. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok kız? Bir arkadaşım vardı benim İstanbul'da. Onun da adı e, Sude'ydi. Acaba sen misin? Aa, bilmiyorum hayatım. Ben kimse hakkında e, kalkıp da şey yapamam. Bana niye söyle- söylüyorsun? O yayın açtığında ona gidersin. e, Orada söylersin. Değil mi? Devran yayın aç da alayım seni. Bu bu şekilde konuk olarak alta misafir olarak gelirsin. Yayın açarsan alayım seni. Hadi. Evet Devran. Devran gelene kadar Sibel Baysal. Ay görüyor musunuz? Ojemi unuttum. Silecektim. Neyse artık efendim. Benim ben de Ankara'da ismim Sitem kullandım. Ha, anladım. Anladım canım.
Evet, e, yeni gelen e, katılan arkadaşlara e, ne diyoruz efendim? Tabii ki e, iyi hafta, iyi hafta, iyi hafta. Takıldım orada. Takıldım efendim. İyi hafta sonlarına alışmışım. İyi hafta arası diyelim. Ha, beni tanıyorsun. Anladım canım, anladım. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Günaydın, günaydınlar efendim. Yeni gelenler günaydınlar. Nasılsınız efendim? Bir videom vardı, onu çok beğeniyorum. Evet, montajlaması, editörlüğü, her şeyiyle Sibel Baysal'a ait. Evet efendim, mükemmel olmuş. Sizler de umarım izlemişsinizdir, izliyorsunuzdur değil mi efendim? Yani sorma ne halim.
Merhaba.
Merhaba, müziği kısabilir miyiz canım? Ben Berlin. Merhaba,
Tamam, kıstım. Nasılsınız?
İyiyim, hoş geldin. Nereden katılıyorsun?
Hoş buldum. Mersin'den katılıyorum.
Aa, kız ben seni cıvır zannettim, görüyor musun?
Ne zannetti?
S- Şey zannettim, Gönül Yazar'ın gençliği. Hı, gel buraya kız, ara ara.
Aa,
Evet, çok benziyorsun canım.
ya teşekkür ederim. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben Ankara'dayım canım.
Ankara. Selam olsun.
Mersin'e de selamlar olsun canım.
Teşekkür ederim.
Ara ara. Ama bak neredeyim? Anne nerede? Dur bir dakika, geliyorum. Gel.
Hemşerim. Yok, ben Ankaralı değilim.
Hastane.
Ben sadece Ankara havalarını falan seviyorum. Arkadaşlar, ekrana çift tıklar mıyız?
Gel şöyle yanıma otur bak. Cici ablan geldi. Ha, arkaya kediler geliyor hayatım. Bu da kedileri sevmiyor ondan dolayı ya.
Aa, kedileri sev ama kediler güzel.
Ha, sevmiyor hayatım. Kediyle köpek anlaşır mı? Kız ancak küçükken alacaksın.
Anlaşıyor benimkiler. Ha, küçükken evet benimki anlaşıyor.
Tabii. Yani bir kadın tanıdım çok ağlıyordu. Gözünden sel gibi ağlak akıyordu.
Yok diyemem.
Teselli verecek dost arıyordu. Evinden, eşinden ayrılmış bir hali vardı.
Ama benim eşim yok ki.
Aa, yine mi dul kaldın?
Yine mi de?
<laughs> <laughs>
Söyle be, New York'a eli yetişmez. Dur tamam söyleyeceğim. Ne söyleyeyim?
Neye kız şarkı mı istiyorlar senden?
Benim sesim çok havalı diyorlar.
Kim için? Benim için mi?
Sesim size çok...
Benim için.
Evet sizin için. Hı hı.
Aa, ay çok teşekkür ediyorum efendim.
Havalı görünüyormuşsunuz.
Sevgili Berlin hanımefendinin e, chatinde olanlara da buradan başkent Ankara'dan selamlar olsun efendim.
Ee, bir arkadaşımız da Selena Gomez'e benziyor demiş.
Kime benziyormuşum?
Selena, Selena Gomez.
O kim kız? Aman. Boş versene.
Aa güzel güzel bir bayan o da.
Ben bilmiyorum hayatım, ben bilmiyorum. Sanatçı mı o? Ben sanatçıyım.
Evet. Sanatçı o da.
Hmm. Kahvem de buz gibi oldu. Kız Antep'te kaldım görüyor musun? Antep'in elinde
Desene. Ne diyeyim? Bir dakika yazını kaçırdım.
hayın var.
Yazın düşmemiş. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Beni yaktın yaktın o zalim ya.
Tekrar yazar mısın İmra'ya? Biri de. Dedim onu. Tanıyorum onu.
Ay Şükran abla hoş geldin.
Seni tanıyorum.
Nasıl olsun? Evet efendim. E, şu an yirmide, yirmi yedide bıraktınız beni. Antep'te.
Ekran açıp dokunalım.
E, bu kız da e, şey e, on ikide.
Çok ayıp.
on iki yirmi yedi. Ona göre yani. Bakınız efendim. Vallahi billahi yani öyle.
Onu diyemem. Hüsnü dayıyı sor.
Ay otuz oldu, otuz oldu. Bak görüyor musun kız Mersin. Mersin'e.
Sorsana.
Mersin plaka oldu.
Ya neyi soracağım? Onu soramam. Ayıp olur. Tanıyorum onu.
Hayır canım hayır. Oradaki oku, e, okunan şeyleri bana sorma. Ben burada senin için e, okunanları e,
Evet. Yok ben sormuyorum zaten merak etmeyin. Telefon sesi olduğunu, olduğundan dolayı sizin sesinizi duyamıyorum.
Allah kahretsin bu arayanı. Tek kaldım efendim Mersin'de. Mersin'e gitmek istemiyorum. altmış yedi Zonguldak yapın beni. Yapın.
Adını birini tanıyorum.
Yapın yapın da
O zaman gidip selam verip gelebilirsin İmra'ya.
çek tulumbayı. Çek çek çek. Yak puşulayı. Yak yak yak. <laughs> Kız saçların kaynak mı kız?
Nisa hoş geldin bebeğim.
Dün, düne kadar hep bana soruyorlardı saçın peruk mu diye, ben de sana sorayım.
Efendim?
Saçın kaynak mı?
Kendi saçım.
Yol kız şöyle yol yol. Saçlarını ağarsın, belin bükülsün.
Sen söyle benim söylediğimi anlar.
Birer birer hep dişlerin dökülsün.
Gönlümde parlayan
Bora hoş geldin Bora.
sönsün. Kız ne oldu daha yeni?
Arkadaşlar böyle ekran çiftler misiniz? Üç tane winimizi vermeyelim.
Ay yok mu bana şöyle?
Ee, chatimde I am Ryan var. Size selam söylüyor ve sizi tanıyormuş. Siz de onu tanıyormuşsunuz.
Ay yok ben sen, seninkilerden ben haber almak istemiyorum hayatım.
Öyle diyor.
Eğer bana, yani sana kalsa orada ne yazarlarsa bana söyleyeceksin. Çünkü benim engellediğim kişi sana geliyor.
Hayır ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Öyle olmuş olsaydı sabahtan beri sordukları şeyleri size sorardım. Ben tam tersi sormayacağımı söyledim.
Ben zaten,
Selam söyleyin.
ben zaten
Selam söyleyin dedikleri için selamlarını ilettim size.
hadi rövanş yapalım o zaman bir de senle. Ondan gitme kal burada.
Yok ben gideyim. Ben gideyim.
Gitme. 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 Ne olursun.
Sevindim.
Kaybedince hemen gideyim diyorsunuz. Bu oyunuzdan vazgeçin. Şans bu. Yani bozulmanıza gerek yok. Üzülmenize gerek yok.
Ben hayır bozulmadım. Siz dediniz ya size kalsa oradaki soruları soracaksınız diye.
Boş ver, ben de diyorum ki ben kendimle barışık olan bir Sibel Baysal'ım.
Öyle bir şey mi?
Tamam mı? Benim burada engellediklerim veya diğer farklı sosyal medya hesaplarımda engellediklerim sana geliyor. E sen şimdi onları mı okuyacaksın, benimle sohbet mi edeceksin? Soruyorum sana güzel kızım, ne iş yapıyorsun?
Anlaşamıyoruz ki. Ben çalışmıyorum.
Ev, ev hanımısın, ev kızısın.
Hı hı.
E güzel, güzel.
Evet.
Mersin'in neresinde oturuyorsun? Poğaça'da mı?
Yok hayır. Yenişehir'deyim.
Şeyin neresiydi? Hilton'a yakın mı?
Yakın sayılır evet.
Şey, at, e, neydi o? Adnan Menderes o.
Sahile yakın.
O taraflarda herhalde.
Evet evet, evet o taraflar.
Evet. Selen Okur. Hoş geldin canım. Hoş geldin. Evet, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum efendim. Hoş geldiniz. Yeni katılanlar da bu arada. Sizler de hoş geldiniz efendim. What the dongolo? No. Ay ben de şeye gideceğim şimdi, hazırlandım da e, köpeklerimi götüreceğim tıraşa. Yaz geldi artık yani.
Ay evet biz ettirdik.
Veterinerden şeyi aldım, e, randevu aldım. Şimdi oraya götüreceğim canım. Çok çok güzel bir şeyler olur.
Nisan ne yapıyorsun bebeğim? Yeni gelenler Elis hoş geldin.
Ay çok teşekkür ediyorum ya. Gerçekten o senin güzelliğin canım benim bir tane. Kız sen açtırsan Berlin gibi olur mu? Mehmet hoş geldin. Olur mu böyle tam böyle fil dişi? Fil dişi değil mi senin saçın?
Ben gri yaptırıyorum. Griden açılıyor rengi böyle.
Ha.
Soğuk sarı diyorlar.
Ay efendim ben de böyle yaptırayım olur mu? Hadi bakalım söyle bak. Selin söylesene yaptırayım mı?
Arkadaşlar hız görevimiz geldi.
Açtırayım mı? Açtırma.
Tamamlayabilir miyiz acaba?
Bence böyle iyi. Ay gacı ne bu e, lıkıyor. Ay ay efendim biraz daha açtırayım tonunu. Olmaz mı efendim? Olur mu? Ha? Aa, vallahi
Yani olur ama yanabilir saçlarınız.
Mehmet merhaba dedim ya canım hoş geldin. Yaptırma. Aa, Selen okur demiş ki ne yaptırma demiş.
Okeyim Elis.
Tamam kız seni dinleyeceğim yaptırmayacağım tamam mı? Ha böyle kalsın o zaman tamam.
Tamam.
<laughs>
Evet. Yanabilir biraz ya saçlar.
İstersen fakirsin dediler. Sen fakirsin dediler.
İsim verme.
Ay Hasalı bir zengine verdiler.
Tanıyor mu?
Bir zengine verdiler. Bir zengine verdiler. Çalma, çalma. Yasak.
Neden?
Bana yasak burada. Müzik, müzik yasak bana. Azra San üç. Hoş geldin canım benim. Ankara'nın kraliçesi. Mersin'in kraliçesi.
Huriş hoş geldin.
Hoş geldin canım benim. Evet. Canım kırk üç demiş ki merhaba Sibel Baysal marka o ne yapsa giyse yakışır. Çok teşekkür ediyorum efendim. Evet şu an otuz yedi neresiydi?
Okçan'ın askerleri iyi yayınlar diler. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Isparta'dayım. Son bir dakika kaldı efendim. Evet. Platin saçlı hanımefendi ve Türkiye'nin Sibel Baysal'ı. Bakalım kırk, kırk dokuz.
Bak Legon, Legon çok güzel bir şey yazmış.
Bakalım efendim. Yok mu efendim beni böyle yukarıya doğru fırlatan, çıkartan asansörden? Mersin'deki otelin adı neydi? Ramada mıydı? Lada mıydı kız? elli iki katlı olan. Oraya yok mu beni çıkartan efendim? Hadi bakalım. Bekliyorum. Son saniyeler. Son saniyeler dedim ama. Son,
Arkadaşlar hiç kendinizi yormayın.
son saniyeler.
Olur mu?
La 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 lay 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 la la lay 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 lay. Hoppa! Fazla sallama saçını kız, peruk, peruklarımız çıkar vallahi. <laughs>
Benim peruk değil. Peruk olanlar düşünsün.
Ay olsun ayol ama şaka işte. Peruk. Son dokuz sekiz.
Tek iş.
Evet efendim.
Sen ama başıma çok büyük işler açacaksın.
kırk dokuza, kırk dokuza efendim. dokuz. Bakalım ve finish. Teşekkür ediyorum canım. Katıldığın için.
Okşan'ın askerlerinin size selamı varmış. İyi günler.
Söylemeseydin zaten. E, Ay efendim çok teşekkür ediyorum. <laughs> Kim işte e, yani nasip kısmet derler efendim yani e, yenilenler neden böyle şey oluyor? Hani ben anlamış değilim. O zaman gelme P K'ya gelme. Gelme. Sen kendin geldin gönderdin bana. Ben mi seni arayıp buldum? Sonunda da bana iğneleyici laf sokuyorsun. Hiç de alınmıyorum. Çünkü ben bir Sibel Baysal'ım. Sesimle, skeçlerimle, çekmiş olduğum, yapmış olduğum e, efeksiz e, yayınlarımla, videolarımla bir Sibel Baysal'ım ben. Yani sonunda iki kere ben seni yendim diye kalkıp o cümleyi niye konuşuyorsun ki sen? Daha da uyarmazsan daha neler neler orada yazılanları okuyacak bana. Uyarmazsam. Neyse efendim, e, teşekkür ediyorum katıldığınız için. Takipte kalın efendim. Sibel Baysal'dan yine değişik değişik böyle skeçler gelmeye devam edecek efendim. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah yar ve yardımcımız olsun efendim. Görüşmek üzere.